Baba,
Oo, Gulyabani.
ben bebekken bana denemiş. Bakayım. Burada ne yapıyor? Ha.
Burada arkadan bir görsel seçiyorsun.
Anlamadım.
Yeşil ekrana yansıyor. Sen de onlarla birlikte fotoğraf çekiliyorsun. İstersen deneyebiliriz.
Oo.
Aldım.
Tamam, hadi deneyelim bakalım.
Ben küçüğüm. 3 yaşındayken boyum yetmiyordu.
Dur.
Daha bu kadarcıktım, görememiştim.
Bak bunlar videolar var. Bunlar da fotoğraflar.
Bakayım.
Bir tanesini seç Pera.
Fotoğraf mı istiyorsun, video mu?
Sen karar ver kızım.
Tamam. O zaman bunu seçelim. Senin boyun içinde hem en iyisi bu olur. Ne dersin?
Bebekken de ben bununla çekilmiştim.
<laughs> Bunu da mı çekildin? Ama diğerlerinde pek boyun gözükmeyebilir o yüzden.
Bir şey olur mu?
Bu mu? Pek sanmıyorum ama deneyelim istersen, olur mu?
Olur.
Hadi git bakalım Pera.
Hadi.
Git oraya kızım.
Ama kulaklığını çıkar. O da yeşil ya, gözükmeyebilir. Tamam.
Hı hı.
Şimdi böyle en arkaya kadar git. Evet, biraz daha gel bu tarafa. Tamam. Şimdi kendini göreceksin. Bakalım gözükecek. Aa, evet, burada küçük gözükecek. Kıpırdama, çekecek şimdi. Tamam. Şimdi bunu mail adresimize gönderebilirsiniz.
Oo. Şahane, gel mail adresimizi yazalım.
Çok güzelmiş.
Mail adresimizi yazalım. Pera.
<laughs>
Buradan seninkini yazayım.
Biraz fazla yapacağım.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. İstersen diğerlerini de deneyebilirsin.
Evet, şu an çok uygun burası.
Olur.
Deneyelim diğerlerinde.
Video deneyeceğim şimdi de.
Bir tane de babayla da deneyelim, olur mu?
Olur.
<laughs>
Babaya seçeyim.
Dur, burası bitsin şimdi göndersin ondan sonra.
Gel buraya, bu bitsin.
Bakayım ben.
Oo, gönderdi. Gitti senin.
Aa, açıldı burası.
Senin adresine gitti Pera.
Bakayım nereye çekeyim sana.
Bunlar fotoğraflar. Videolar bu tarafta.
İstersen bir tane video yapsak mı Pera?
Bak bunda mesela dans edebilirsin. Bunu seçersen.
Düşün bakalım.
Resim yapacağım.
Hangisini? Sen seç bir tane hadi.
Resim. Bilmiyorum gerçek. Yine bu istiyorum.
Yine mi?
Yine bunu istiyorsun.
Ama az önce çekildin ya.
<laughs> Birlikte mi çekilelim?
<laughs> Evet.
Tamam.
Tamam peki.